Mr. Beast mi? Tamam hadi izleyelim bakalım Mr. Beast'i. Haydi let's go. Oldu lan buna. 7 günü hücre hapsinde geçirmeye çalışacağım. Kapatın hadi. Oh, Umarım delirmem. <laughs> bakalım. Önümüzdeki 7 gün boyunca bu ses geçirmez hücrede kimseyle görüşmeden, elimde hiçbir şey olmadan hayatta kalmam gerek. Bu da aslında psikolojik olarak tehlikeli olduğu için beni izleyecek olan doktorun delirmediğimden emin olması gerekiyor. 23 yıldır akıl hastanelerinde çalışıyorum ve açıkçası hayatımda böyle bir şey duymadım. Böyle bir odada 50 saatten fazla kalmak kalıcı psikolojik hasarlara yol açabilir. Ve ben burada tam 168... Aga bir şey söyleyeceğim. Bu 50 saat mesela... İnsanın psikolojisine kötü geliyor diyor ya. Bu adam deli mi amına koyayım? Niye kalıyor bu? Saat kalacağım. İzlemedik mi bunu? oluyor işte. Lan nasıl Yok, izleyeyim bu. onu ben bunu? İzlemedim ben bunu. Bunun Gerçekten aklıma Efendim sayın dizci? Şey diyorum kadın erkeklisi verdi onlar yüz gün kalıyordu onu diyor. Onu bahsediyor. Sen onu izledin. Tamam. Kaybetmeye tamam, başlayıp hatırladım. psikoz denen tamam, bir şeye girme tamam. ihtimalim var. <laughs> 34, 34. O zaman çıkmam gerekir. Bu bende kalıcı hasara neden olabilir. 7 gün gömülü kaldı ama bir şey olmadı. Bu daha mı zor? Çok daha zor kimseyle görüşmeyecek. Beyin yeni bilgiyle işler. İhtiyacı olan da budur. Yoksa sanrılar, halüsinasyonlar görmeye, paranoya yaşamaya başlarsınız. Önümüzdeki bir hafta boyunca hayatta kalmam için elimde yatacak bir yatak, bir defterle kalem, yeniden kullanılabilir bir şişe su, diş macunu, diş fırçası ve de sabun. İhtiyaç gidermek için de bir tuvalet ve bir de lavabo var. Bu noktada 7 gün boyunca kendimi eğlendirmenin zor olacak daha anlaşılıyordu. Özellikle de 9 saat sonra. Şöyle yapınca... Muhtemelen burada kaç karo olduğunu merak ediyorsunuzdur. Doğru cevap 1900 karo. Eğer tavanı ve tabanı da katacaksak o zaman 2860 karo. Ama bütün bunlardan önemlisi Midem bana diyor ki yemek yeme vakti. 7 gün boyunca nasıl yemek yiyeceğimi merak ediyorsanız burada taşıma bandı var. Bu band 30 metreden uzun bir band. Kimseyle etkileşim olmadan yemeğe erişebiliyorum. Sanırım yaklaşık 14 saattir buradayım. Şimdiden tahminimin 2 saat yanlış olması çok garip değil mi? Ve a meydan okumanın zor kısmı kimse yemek göndermedi. Geriye dönüp baktığımda keşke daha çok yeseydim diyorum ama evet yakında biri bana bir şeyler gönderse gerçekten güzel olurdu. Karnım gurulduyor. Hey! <gülüyor> Sen <laughs> elini şey. yıkadın mı? Evet tabii ki yıkadım. Hayır yıkamadı. Ona yemekleri rastgele göndereceğiz. Böylece zamanı tahmin edemeyecek. Şu anda saat 18 ve daha yeni kahvaltı gönderiyoruz. Burada ne çekilir B falan diyor amına. Olursa hasta mısın ya? Burada neyi var Ne, ne yapabilirsen ya. manyak mısın amına koyayım diye sen. Arkadaşlarım beni doyurmayacak o mı? Mesela. Çok açım ben çok aç. Bu oda ses geçirmez olduğu için yemek gelmesine rağmen bunu ancak iki saat sonra kontrol edince anladım. Yürüyemeyecek kadar açım. O kadar da değil ama. Aa, hadi yapma. Sonunda kontrol ettim ve ah, <laughs> yemekten ümidimi kesmeye başlamıştım. Tadı harika. Yani soğuk ve vıcık vıcık. Ama bir şeyler hissetmekten o kadar mahrum kalmışım ki leziz. Aa, gördüğünüz hücre hapsi seti. Kelimenin tam anlamıyla metal zincirlerle sarılı. Bu odada yangın çıkarsa bizimkiler kilidi açamadan muhtemelen diri diri yanarım. Neyse bundan başka şeyler düşünsem daha iyi. <laughs> Sonraki birkaç saatimi kendimi mümkün olduğunca meşgul tutmaya çalışarak geçirdim. Evet. Ha, bu... harikaymış. Elinde hiçbir şey yok. Uğraşacak hiçbir şey yok. Kendini meşgul etmek için şimdiden buna başvuruyorsa 7 gün dayanması biraz zor olacak. İlginç. İnsanın elinde bir şey olmayınca metal bir plaka kadar basit bir şey bir iPhone kadar eğlenceli olabiliyor. Bu gidişle sıkıntı onda de Anksiyete uyandıracak Açıkçası insanlığımı kaybediyor gibi hissediyorum <laughs> Ben yatmaya gidiyorum bakalım ne olacak Oğlum bu Ebo'nun normal hayatı Acaba Ebo'da problem mi var ya <laughs> böyle geldi. Herhalde artık 40 saati falan tamamlamışımdır Jimmy kalan vakti şu anda 6 saat yanlış söylüyor Yani ikinci gündeyim Saat 16 civarı Henüz hata yapmaz diyor Zaman algımı kaybetmem başka sorunlara yol açtı Ne yaparsam yapayım inanın bana uyuyamıyorum bu ışıklar her şeyi mahvediyor. Kafam karışıyor. Belki de önümüzdeki 5 gün boyunca burada yatmalıyım. Uyuyamamasının nedeni uyumaya ihtiyaç duymaması. Bunu uyuyarak atlatmak istiyor. Vakit geçsin diye. Ama aslında yapması gereken şey mümkün olduğunca uyanıkken onu meşgul edecek bir şeyler bulmak. O kadar olabilir ki amına koyayım bu burada içgüdüsü, çok doğal. İlkel içgüdülerine geri dönüyor. Saatin 16 olduğunu nereden çıkardın? Saatin 21 olması gerekmiyor mu? Ve o günkü ilk yemeğimi elime aldığımda saat öğleden sonra 16.30 olmuştu. Yanlış anlamayın. Yemekler güzel görünüyor ama o kadar soğuk ki... Bunu yemektense açlıktan ölmeyi tercih ederim. Evet. Ve ikinci yemeğim geldiğinde birkaç dakika sonra geldi sanmıştım. Taşıma bandından ne gelmiş? Dur. Ne kadar oldu ki? İkisini de yemen mi gerek yoksa... İkinci kahvaltı ikinci günde olduğumu kanıtlıyordu ama onun çoğunu yememiştim. Bu yüzden yani yemediğim için belki de kötü hissettiler şey. Ay Bu noktada ilk yemeğin taşıma bandında ne kadar beklediği hakkında hiçbir fikrim yoktu. İşte bu durum zaman Hı -hı. geçtikçe daha da kötüleşebilir. Daha ikinci günündeyiz. Ne yapacağımı bilmiyorum. Sanırım sayabildiğim kadar saymayı deneyeceğim. 1, 2, 3, 4... Oğlum abi nereye sıçıyor lan bu adam? 5, İnanılır gibi 560, değil. Şey değil mi? 566 566. Ama ya. insanın yapacak Hı -hı. bir şey olmadığında 990. E, bu adam suçlarken izliyorlar yani. 99 Yo, kötü 100 olan 100 100 burada 100 buna 100 boyun 100 eğmektir. Ya. Ve beyin. Vakit geçtikçe yapacağı rastgele şeyler tükenecek. Ne yalan söyleyeyim. Doktor haklıydı. Çünkü meydan okuma ilerledikçe delirmeye başladım. Sence ben bu Sence ben <laughs> Lan! <laughs> Uyuma stratejim meydan okumanın çoğunda zamanın geçmesine yardımcı olsa da bana başka şekillerde zarar verdi. Şurada yemek yok mu? Vıcık vıcık ve soğuk ya. Bu ne zamandır orada duruyor? O tepsi 7 saattir orada bekliyor. Ha. O dondurmayı yemek için her şeyimi verirdim. Ya, ama bu yemek artık yenilebilir değil ve sanırım yine aç kalacağım. Genellikle aynı anda birçok video üzerinde çalıştığımız için inanılmaz derecede stresli oluyorum. Şu anda kendimi o kadar da stresli hissetmiyorum ama dünyada olup biten tonlarca harika şeyi kaçırdığıma dair geri kaldığımı hissediyorum ve bu beni çok rahatsız ediyor. Bu çok garip. Alışık olduğumdan farklı bir duygu. Hiçbir şeyi yapmamanın bu kadar zor olması gerçekten çok garip. <laughs> Artık gerçekten çok sıkıldım. Aa, bu benim için aklımı zorlamaya başladı. Sıkıldım. Yardım. 168. saatteydim. Meydan okumanın sonuna çok vardım. Ama 65. <laughs> saatte merak etmeye başladım. Ama da nasıl kalkılır? <laughs> Oluyor? <laughs> Keşke bundan önce biri bana amuda kalkmayı yani öğretseydi. Kendini ağır depresyondan koruyabilmek için sadece kendi zihninde var olan kavramlar bulmak zorunda kalacak. Evet şu anda parkta yürüdüğümü hayal ediyorum. Yeşil çimenler var, balık tutuyorlar. Şu anda gerçekten de kafasından senaryolar <laughs> uyduruyor. Yok artık. Ve elbette güneş parıldıyor, kuş sesleri var. Parkta yürüyüşümü mahvettin. <laughs> İnanmıyorum. Aklını kaybetmesine şahit oluyoruz. Oh, yine yemek göndermişler. Görünüşe göre biraz pilav, tatlı patates ve biftek var. Meydan okumada şimdiye oğlum, kadar canım, verdikleri oğlum. en iyi yemek bu. Canım çıktı lan. Buraya bakın. Burada pilav var. Sıradan bir insan muhtemelen bu pirinçleri Güzel yer. Ha, bak. Ama ben sayacağım. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 97, 98, 99, 100, 101, 265, 266, 267, 307, 308, 309, 310, 421, 422, 423, 424, 445, 446, 447 pirinç. Bu metal tepside tam olarak 447 pirinç tanesi var. Bu bilgi muhtemelen hayatınızı değiştirecek bir bilgi tamam mı? Evet. Çok yorgun hissediyorum. Bu da muhtemelen 5. günün gecesindeyim demek. Meydan okumanın yarısını bile tamamlamamıştım ama şimdiden tam bir gün hatalıydım. Banyoda biraz daha uyuyacağım. Orası o kadar aydınlık değil. Bu da yaptığım en akıllıca hamleydi çünkü o banyoda tam 12 saat uyudum. Meydan Oranın okumayı resmi mi? olarak yarıladık. Şey, 84 saat yarıladı. oldu. Bir sonraki yemeğinde bunu öğrenecek. Oh. En iyisi bunu karıştıralım. Harfleri bir araya getirebilir. Ben açım, çok açım. Ben burada ne varmış bakalım? Nedir bu? Spagetti O'su duymamış mısın? Adını mı? unuttuğum tek şey bu değildi ama. Buna ne deniyor? Bu bir kraker. Tek krakere bu kadar sos fazla. Tadı ketçap gibi. O harfleri nasıl fark etmez? Aa, bu bir ne? Evet! evet. Bu dört spagetti oyu çıkarmayı unutmuşsunuz. Hayır. Hayır. Ne zaman bir harf bulsa o harfi yiyor. Umarım bunlar bir şey ifade etmiyordur. Harfleri yemeden önce bir şekilde bunları fark etmem. Daha fazla yemek için bir kelime çıkarmam gerekmiyordu. Lan Ken nasıl cici? Bir saat oldu lan daha yayın. Allah Allah. senin bozulmuş ha söyleyeyim. Yemin ediyorum var ya bu kamerayı kıracağım o kadar koyayım en son ya. Hadi yeni kamera satın al. Hadi yeni kamera satın al. Abi sen onu bana ver ben sana buraya 4K vereyim. Tamam mantıklı bir Hala satılık sağlıyorum. Ali yürü. Alo. E. Geldi. İnşallah bu gitmez ya. Dur bakalım hayırlısı. Eminim benden istedikleri bu değildir. Jimmy çıktığında bunu izleyecek ve buna kesinlikle inanmayacak. <laughs> Depresyon. Bu noktada ışıklar beni çok rahatsız etmeye başladı. Şu anda başım gerçekten de çok ağrıyor ve çok çok açım. Vücuduma neler oluyor? Evet ihtiyacı olan tüm kaloriyi almasına rağmen daha fazla yemek istiyor ama bunun nedeni her şeyden kopuk olduğu için açlıktan öldüğünü düşünmesin. Yemek koymuşlar Onu mı diye ya. baktım. Yeniden, yeniden ve bir kez daha. Gariptir böyle rahatlıyorum. Bundan dolayı beyin sarsıntısı geçirir miyim? Bence en iyisi dur. Haklısın. Bence de dursam daha iyi. Burada McDonald's poşeti var. Ama bu kadar hafif olması garip. Bu poşetin içinde hamburger yoksa depresyona gireceğim. Varmış. Evet işte bu. Ne zaman yemek yesem 20 dakika boyunca o kadar mutlu oluyorum ki anlatamam. İnsan gibi hissediyorum. <laughs> Gülümsemeden duramıyorum. <laughs> Çok mutluyum. Yemeği bitirir bitirmez de aniden depresif hissediyorum. Çünkü ne yapacağımı bilemiyorum. <laughs> zaman algım tamam. Sen mi olarak kalsan zayıflarsın zayıflar mısın oğlum ben var ya burada bir yerim amına koyayım ben yok olduğu gibi Büyük ihtimal Aybek Babur olurum 7 günde bak Ulanma. Saatin kaç olduğunu tahmin ederdim değil, ama artık bu dünyadan hissetmiyorum geçen her saniye Olsun. daha da aptal hissediyorum Kendimi meşgul etmem gerekiyor Bu mektanı Cheeseburger kağıdını alacağız ve diş fırçamı içine koyduğum bu bardağı da ve artık basketbol oynuyoruz LeBron Steph Kobe Basketbol bana göre değildir belki de. Beyzbolda hep daha iyi olmuşumdur. Strike. Böyle olmaması gerekiyordu. Ama sonra hatırladım. Evet, bak. Üzerinde çatal var. Buradaki ilk yemeğimi bana metal bir tepside vermişlerdi. Bunu öyle bir mesafeye atacağım ki çok komik olacak. Evet. <laughs> Sıkıldım. Bu odada geçirmem gereken iki günüm daha var. Ve içimden bir ses bana dayanamayacağımı söylüyor. Dördüncü gün. Ne kadar yalvarsam da, bağırsam da, yalvarsam da. Lü. Ya da geyirsen... Bu odadan erken çıkmama izin vermeyin. Tamam Jimmy vermeyiz. Hiç güdülerimi dinliyorum. Şu ana kadar 113 saat geçti. Bu da 55 saatim falan kaldığı anlamına geliyor. Videoyu kim düzenliyorsa gerçekte kaç saatim kaldığını göstersin. Umuyorum ki 55 saate yakın bir süredir. Bence bu olanlardan ötürü sinirlenecek ve hatta paranoyak tepkiler gösterecek. Mahremiyet herkesin hakkı değil mi yani? Şurada bir kamera var, şurada bir kamera var, şurada bir kamera var. Kamera, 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 kamera. 7-24 o kameralarla beni izliyorsunuz yani. Ha? Delireceğim artık! Peki kamerayı ebandın içine daha iyice bowling oynar gibi. Lan, ne yapıyor <laughs> amına koyayım? Ah, bir şekilde parmağımı vurdum. Ah! Bu videoyu çekmenin bu kadar zor olmasını hiç beklemiyordum. Düşüncesi bile. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Ee, bakışları falan çok değişik lan şu an cidden. Bir garip bakıyor e, yani. gibi bakmıyor mu şu an? Bir garip bakıyor amına koyayım harbi. Yani gözlerimi dolduruyor. Ama şu anda kendimi hayvan Ama gerisi zaten çok kötü bir şey baba. Yani 4-5 gün boyunca hiçbir şey yapmadan durmak çok kötü bir şey oğlum. Tanrım gibi hissediyorum. Sanki sen olarak tüm haklarımı kaybetmişim gibi. Tahminimce 5. günün ilk yarısını tamamladım bence. Kanka kamera şarjları nasıl bitmiyor diyorsun da bak adamlar burada kablo sistem yapmışlar yani Sence bu adam kamera şarjları nasıl ayarlayacağını bilemez mi yani? Kız arkadaşımı çok özledim ve tayfamı da özledim tabi Nolan'ı bile ne <laughs> Nolan'ı bile <laughs> Anne. Açıkçası şu anda akli dengemin tam anlamıyla dibe vurduğunu söyleyebilirim. Bu insanlık dışı bir şey. O kadar uzun zamandır buradayım ki bazen rüyamda bu odada olduğumu görüyorum. Sanırım 6. ya da 7. gündeyim diyorum. Ama uyandığımda bir rüya olduğunu fark ediyorum. Saat kaç oldu? Buna bir servet harcayabilirdim. Sadece saatin kaç olduğunu öğrenmek için bu meydan okumada neden 33 saat kaldığımı düşünüyorum anlatayım. Saat kaldı. Aa, 5 defa uyudum. <laughs> İkinci neden, günde bir kez tuvalete otururum ve buraya geldiğimden beri beş kez oturdum. Üçüncü neden, boynumda çok sakal çıktı bakın. Ha, bu da genellikle bir haftada olur. Yani tam emin olmasam... Tam emin olmasam da beşinci gündeyim. Çünkü gerçekten bir şekilde hala dördüncü gündeysem, inanın aklımı kaçıracağım. Bir keresinde rüyamda... Yüz bine kadar saydığım zaman hakkında bir şeyler gördüm. Uyandığım zaman da odanın etrafında bin tur atayım dedim. Yani eski günlerin hatırını. Bu başlangıç. Bir. iki. Bu görüntüleri tekrar izleyince o kadar şaşırdım ki delirmemek için daireler çizerek yürümeye başlamışım. Bin de çok fazlaymış. Şimdiden başım dönüyor. Bu meydan okuma boyunca suyu hep bu lavabodan doldurdum ve açık olayım bu... Bu su... Bu, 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 bu... Hayır yani... Oğlum... Circle nedir? Su şişelerine takılan aroma veren bir kartuş. Tatsı suyun tadını da muhteşem hale getiriyor. Bu şişeye yerleştirebilir Ana ne şişeyim? Sponsormuş lan! ...bileceğiniz yüzden fazla sapan, farklı ne? aroma var. Hepsi de su sıfır sapan. kalori ve şekersiz. Ah, bu tripodu taşımak bile berbat. <laughs> Önce aromayı ne kadar yoğun istediğinizi seçin. <laughs> Sonra da içmeye başlayın. Suyu o kadar lezzetli yapıyor ki de o Oğlum bu neymiş abi? Benim de dikkat... Bak iyi reklam yapıyor ya pezevenin. Odan içtiğimi bile Arası anlayamıyorum. Meydan okuma boyunca meyve kokteyli aromasından Arası. içtim. Bu şey suyun tadını gerçekten harika hale getiriyor. Aa, bu duvarların arasında bir ileri bir geri yürüyeceğim. Bu kartuşlar aynı zamanda birden çok kez doldurdukça kullanılabiliyor ki bu iyi bir şey çünkü bizimkiler bunları göndermeyi beceremiyorlar. Bazen bütün gün aynı kartuşu kullanıyorum. Daha fazla su içmeye başlamak ya da suyunuzun tadını lezzetli hale getirmek istiyorsanız drinkcircle.com adresine ya da yerel Walmart'ınıza uğrayıp deneyin. Her şeyi denedim. Anlayacağım kendimi eğlendirmek için. Ve dürüst olacağım. Hiçbir şey olmuyor. Tüm sorkularımı bitirdikten sonra Karl 100 günü hapsolmuş olarak dayandan iki kişiyi getirdi. Vay canına. Yine geldik. Şuna bakın, buna bayılacaksınız. Sizi 100 gün boyunca hapseden adamın yüzüne bir bakın. <gülüyor> <gülüyor> Bu sizin yaptığınızdan kolay mıdır yoksa zor mudur? Düşününce sanırım ben yanımda başka birinin olmasını tercih ederdim. Artık durum tersine dönmüştü ve tutsak oh, olan evet ben. Olmuş. Bailey ve Suzy benden intikam alacak. Bandın nasıl çalıştığını göstereyim. Boş bir tepsi göndermişler. Bak, bir... ha, evet, öyle. Hesabımdaki her dolar üzerine bahse girerim. Bunlar Carl'ın işi. Yok artık! <laughs> <laughs> Açmasın Jimmy? Bunu ye. <laughs> Hayır bir daha olmaz. Bunu bir daha yapmayacağız. Bunu yapmayacağız. Günlerdir bu kadar etkileşimi yoktu. <laughs> şey, ne yalan söyleyeyim, muhtemelen bunu hak ettim. Öldükten sonra böyle olduğunuzu hayal edin. Sonsuz. Olmaz olmaz. Ne kadar böyle beyaz bir odadasınız. Olmaz abi. Çok kötü Yok, olurdu. Olmaz Uyduğunda abi ya. kendimi dış dünyada hayal ediyorum ve Neyse, uyanık olduğunda sadece depresif ve yalnızım ve açıkçası çok kötüyüm. Yani uyumaya ne kadar vakit harcarsam <laughs> o kadar mutluyum. <laughs> Çıkarın beni. Ben Batman'im. <laughs> Ölü e gibiyim. Gerçekten buradan çıkmam gerek artık. 7 gün denizde kalmıştım. 7 gün diri diri gömüldüm. Ve şimdi de burada 7 gün hücre hapsindeyim. Bu kadar zor olacağını bilseydim bunu asla yapmazdım. Aga ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu adam 5 seneye kalmaz yani... Allah göstermesin ama yani bu abi gidici gibi yani bu videolar çektiği şeyler normal değil ama bu psikoloji bozar adam yok eder ya bunlar ne ya? Eğer sol üstte kalan şu saat 20'den fazla gösteriyorsa bak, aklımı kaybedeceğim. Tramma olacak adam yalnız hissediyorum. Kız arkadaşımı özlüyorum. Tam bir işkence. Ağlıyor mu? Durumu hiç iyi değil. Evet. Cem'i şu anda yerde uyukluyor. Bir Tıp şeyler uyutuyor. Parası rezil oluyor. Öfke uyuyor. nöbetleri geçiriyor. Yemek verdiğimizde de mutlu oluyor. Çocuk gibi. Sanırım geriye 8 saat kaldı. Sonra şuradaki kapıyı açacaklar ve özgürlüğüme kavuşacağım. Lütfen, lütfen, lütfen 8 saat olsun. Şu anda son birkaç saattir uyuduğunu sanıyor bu arada. Uyuduğunu sanıyor. Bu çok kötü bir an olarak <laughs> kalacak. Çok evet. kötü. Ben adına endişeleniyorum. 8, 8, Herhalde iki ya da 3 saat daha var sonra o kapı açılacak. Evet, son yemeğimin evet. tadını çıkaracağım. Sonra buradan çıkacağız. Buna son yemeğin mi dedi? Sanırım. Çok ironik oldu çünkü kelimenin tam anlamıyla 24 saat var. Çok <laughs> az kaldı. Her an kapıdan içeri girebilirler. O yüzden burayı temizleyeceğim. Şu an biraz dağınık evet. Temizlememek için bahane arıyordum ama yani çok sıkıldım. Ben bu deneye başlamadan önce ufkunun açılacağını düşünmüştüm. Belki kendim hakkında bir şeyler öğrenirim. Ama gerçekte bu deneyim bana kattığı tek şey bir şeyleri alıp taşıma bandının içinden dışarı atabilme becerisi oldu o kadar. O da olmadı. 24 saatten fazla. Vaktim kalmış olması mümkün değil. Burada bir 24 saat daha geçiremem yoksa delireceğim. Düşünmeme gerek yok. 24 saat falan kalmadı çünkü. Ben sadece bu bunu buna inanmayı reddediyorum. Yani her an bitebilir. Her an bitebilir. Her an bitebilir. Vakit geçirmek için saymaya devam edeceğim. 1 2 3 4 5 6 7 Paran olsa bile nasıl da yarrağıma benzer. Ne diyorsun ya Norepli? 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 5422, 5423, 5424, 5425. <laughs> Yemin ederim şu taraflardan bir ses geldi. Ha? Abi ya bu yetim bir ben... kullanıyor, ya. Ne kardeşim? 7 gündür aynı yorganı kullanıyor pislenmiyor mu? Lan tek başına ne olacak istiyorsa şey koksun amına koyayım ya. Ne olacak yani? Mutsuzum. <laughs> ben mutsuzum. Çok mutsuzum. Çok mut Suzum. Bir yıldır kullanıyorum bakalım. Olmak istemiyorum. <laughs> Çıkarın beni bu odadan. Burada olmak istemiyorum. Çıkarın beni bu odadan. Burada olmak istemiyorum. Çıkarın beni bu odadan. Burada olmak istemiyorum. Artık insan bile sayılmaz. Yatakta yatıyor, gözlerini kapatıyor. Heyecanı kalmamış. Böyle bir şeyi kimse yaşamamalı. Çıkınca ne olacak? Yeni biri mi olacak? Böyle bir olmasından korkuyorum. Artık tamamen işlevsiz dur. Bir de olmalıyon ananı sikiyim orayı ne olmuş ya? durumda. Sağ olun, sağ olun. Daha önce onu... Bu buraya mı sıçmış? Ne yapmış bu ya? Onu hiç bu, bu videoda şey zorlandığı ya. kadar zorlamamıştık. Beni, Çünkü Jimmy insan temasından tamamen mahrum bırakılmış durumda. Nazik olan, Uykudan uyanan küçük bir çocukmuş gibi yani. Evet. 10 dakika kaldı. Hadi hazırlanalım. Evet. C <laughs> Kesin öleceğim. <gülüyor> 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 9 8 7 6 5 4 Durun biraz. Pantolon bile giymiyorum ki. Üç, iki, bir. Aman tanrım. Merhaba Cimi. Özgünüm pantolonumu giyiyordum. Burası o kadar aydınlık değil. Evet. Nasıl? Şu an biraz abi. başım dönüyor. Çok garip ama bu meydan okumadan sonra insanlarla nasıl etkileşim kuracağımı unuttum. <laughs> Nereye gidiyorsun? <laughs> Aa ah, tamam. Parlak bir ışığa bakmak zorunda olmamak insanı çok rahatlatıyor. Yani tavan harika görünüyor. Seni uzun zamandır bu kadar <laughs> mutlu görmemiştim. <laughs> Açıkçası sonsuza kadar orada kalacağımı düşünmüştüm. Sürekli bir döngü halinde. Hadi dışarı çıkalım. Güneşi görmek istiyorum. Aman tanrım. Aa hava kararmış. <gülüyor> Dışarısını <gülüyor> görmek gerçekten de çok güzel bir his. Oo gerçek mi lan bu? Oha. Vay be. Oha. Abicim. Ee, <laughs> Mr. Beast bak. Seni severiz, sayarız ama dostum. Bu çektiğim videolar sana zarar verecek. Yapma. Bak ben bu adam benimle aynı yaşta mı Mr. Bisto? Kaç yaşında bu adam? Vallahi bu ayıptır ya. 25. Hayatını yaşa biraz ya. 25 mi bu? E evet. E ha, benden bak büyüksün. Kendine gel yani hocam anladın mı ya? Bu arada bir şey söyleyeceğim. Video az izlenmiş bu arada. E, normalde, bu yoksa, normalde Mr. Beast'in bu videoları 100 milyona falan geçiyordu. Bu da neyden dolayı biliyor musun? Tam kötü. Ya. Yeah. Devir Bana. eray devir oğlum. Oğlum geliyor. Devir amına koyayım bak. 2024 yılında bu adam Ailenim. Bak bu adam ne oluyor lan burnum şu oldu tıkanıyor. Ben bu adam bu bu bir de bu. Olay budur abi. O e, zaman e, Mother <laughs> Old'u izliyorum.